Arkadaşlar, bugün derbi tahmin videosu çekeceğim. Derbileri tahmin edeceğim. Siz de tahminlerinizi yazın. Trabzonspor Fenerbahçe. Bence burada zor ama yani Trabzonspor formda. Fenerbahçe'de biraz artık biraz yavaş yavaş düşüyor. O yüzden ben Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. Başka Fenerbahçe, Beşiktaş, Fenerbahçe diyorum. Galatasaray ve son olarak Galatasaray Fenerbahçe. El Clasico yorumlara yazın. Siz yorum yazın. Çok zor bir soru ama ben Galatasaray diyorum. Sizce en fazla derbide kazanan takım bu sene ve seneye kim olur, yorumlara yazın.